İsviçre'nin temizliği ve düzeni gerçekten büyüleyici bir şey. Çevrenin bu kadar temiz ve düzenli olmasının arkasında İsviçre kültürünün doğaya ve topluma duyduğu büyük saygı yatıyor. İnsanlar yeşil alanları ve kamusal alanları korumaya özen gösteriyorlar. Çimlerin hep aynı boyda olması ve düzenli görünmesi ise düzenli bakım ve modern teknoloji sayesindedir. İsviçre'de hem profesyonel peyzaj ekipleri hem de bireysel olarak bahçesi olanlar çim biçme makinelerini sıkça kullanıyorlar. Özellikle tepelerdeki eğimli arazilerde kullanılan makineler özel olarak bu alanlar için tasarlanmıştır. Bu makineler sayesinde en zor alanlar bile özenli ve düzenli bir şekilde biçilebiliyor. Temizlik ve düzen İsviçrelilerin hayatının bir parçası haline gelmiş durumda. Bu da ülkeyi bu kadar özel kılıyor.